Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün yine önemli bir konuyu, Arapçada, Araplardaki lehçeler, Arap kültürel çeşitliliği ortaya çıkaran lehçeler üzerine biraz konuşacağız. Kültürel ve dilsel çeşitliliğin kabul edilmesi ayrışmaya yol açmak zorunda değildir. Hatta birleştirici bir güç olabilir. Biliyorsunuz Arap dünyası yirmi iki Arap ülkesinden oluşuyor. Eğer Yemen ve Sudan iki ülke kabul etmesek yirmi iki. Dolayısıyla Fasih Arapça var. Bütün Arap ülkelerinin konuştuğu, eğitimlerinde kullandığı. Bir de halk Arapçası dediğim Fasih Arapça var. E, lehçe Ara, lehçeler var. Geçmişte farklı lehçelere pek çok kişi tepeden bakarken artık günlük Arapça konuşmak toplumsal açıdan daha kabul edilebilir hale geliyor. Babam Arapça öğrenmeseydi bu güzel dille asla tanışmazdım diyor. Yani burada bir şey var. Yine makale, güzel bir makale. Sözlüklerinden birisindeki zarif Arapça yazısı bende ilgi ve merak uyandırdı. Ve bu da beni öğrenciyken Arap dünyasını ziyaret etmeye yöneltti. Arapça ilk kez Halep'in büyüleyici çarşılarını ziyaret ettiğimde duydum. Ama tek kelimesini bile neredeyse hiç anlamadım. Yumuşak ve ahenkli Suriye Arapçası kulağıma müzik gibi geldi ve beni Arap dünyasını ve dilini daha derinlemesine keşfetmeye teşvik etti. Yani farklı lehçeler var Arap dünyasında arkadaşlar. Şam lehçesi dediğimiz Suriye, Lübnan, Ürdün, ee, Suriye, Lübnan, Ürdün, evet, bir de Filistin. Yani bu dört ülkeye Şam, Biladü Şam diyorlar arkadaşlar. Eskiden biliyorsunuz yani Batı İmparator, Roma İmparatoru, Doğu Roma İmparatoru, Batı Roma, Vatikan, Doğu Roma, Bizans, işte İstanbul alınana kadar Damaskus, Dımeşk diyorlar arkadaşlar. O zaman Şam'ın yarısına kadar Damaskus, Damaskus, Dımeşk, bin dört yüz elli üçte Fatih alana kadar diyelim. <clears throat> Ondan sonra da gerisi de Biladü Şam'mış. Yani tek bir yer. Bugünkü gibi devletler bölünmüş devletler yok. <clears throat> Dolayısıyla Biladü Şam lehçesi bir lehçe, Haliç lehçesi bir lehçe, işte Mısır lehçesi, yine baktığımızda yine aynı şey Kuzey Afrika lehçesi gibi önemli lehçeler var arkadaşlar. <clears throat> Bu da önemli. O zamanlar Arap lehçelerinin e, zengin çeşitliliğinin farkında değildim ve birçok kişi gibi ben de klasik Arapçanın, yani Kur'an Arapçasının gerçek saf Arapça olduğunu, diğer lehçelerin ise onun bozulmuş biçimleri olduğunu düşünüyordum. Hazreti Muhammed zamanında sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bu klasik Arapçanın Arap Yarımadası'ndaki bütün Araplar tarafından konuşulmasının mümkün olmayacağının henüz bilincinde değildim. Bereketli Hilal, Kuzey Afrika, Malta ve hatta Endülüs'ün bazı bölgelerini fetheden ve Araplaştıran Arap İslam ordularının askerleri de bu klasik Arapçayı konuşmuyordu. Çünkü hepsi kendi bölgelerinden, kendi dil çeşitlerini beraberinde getirmişlerdi. Aslında daha geniş homojen dil alanları yoktur ve hiçbir zamanda olmamıştır. Ne Arabistan ne de başka yerde. Benzersiz dilsiz unsurların korunması, Arap Yarımadası dışında kalan ve Araplaşmış toplulukların ana dillerinin bazı unsurlarını korumuş olması şaşırtıcı olmasa gerek.
Bereketli Hilal bölgesinde Aramice, Mısır'da Kıpti dili, Kuzey Afrika'da Berberi dili. Biliyorsunuz Türkler Müslümanlaşmış ama dillerini muhafaza etmişler Orta Asya'da. Bu da önemli. Çünkü Allah dini götürün demiş. Adamların dillerini asimilasyon yapın dememiş. Emeviler maalesef Arap ırkçılığın önde geleni ve insanların kelle vergisi almak için Emeviler Müslüman olmalarını bile önlemişler diğer unsurların yani. Bu altyapılar günümüz sözcüklerinde ve bazı lehçe yapılarında hala varlığını sürdürmektedir. Arap lehçelerinin bütün Arapların birleştirici dili olan, klasik standart dili olan Arap fusasına, Afasi Arapçadan sapmadan olduğunu düşünenler lehçe çalışmalarına ve bunların araştırmalarına karşı çıkmışlardır. Bu tür araştırmaların Araplar arasında ayrılık çıkarmak gibi kötü niyetli ve oryantalist esinli amaçlar taşıdığına inanılıyordu, inanıyorlardı ve bu Arap lehçesi araştırmalarının genel olarak Arap dünyasında pek de itibar görmemesi nedenlerinden biriydi. Ancak bu durum değişiyor. Resmi durumlarda bile günlük Arapça ile iletişim kurmak artık tamamen kabul edilebilir hale geliyor. Ayrıca günlük Arapça ile iletişim, iletişim kurmanın hiçbir Arap evinde doğal olarak konuşulmayan klasik Arapça kullanmaktan çok daha çekici olduğu da az çok kabul görüyor. Bu arada Peter Berneşet ve Manfred Vodik Adsal Arap Lehçesi ansiklopedileri gibi çoğunluğu batılı olan birçok akademisyen etkileyici çalışmalar yayınlıyor. Çeşitli kültürleri bir araya getiriyor. Türkiye'de iki bin on dört yılında Lehçeler Konferansı yapılmıştı. iki bin on dört diye hatırlıyorum. Yani o dönemde Mardin'de yapılmıştı. Uluslararası Lehçeler Konferansı. Almanya'dan bir e, hoca gelmişti. yirmi beş sene Mardin araştırması yapan. Dolayısıyla bu çalışmalar yapılıyor. Tarihe baktığımızda Arap milleti aslen Arap olmayan ancak daha sonra Araplaşan birçok insanı bünyesine katmıştır. Sonuç olarak günümüz Arapları Mezopotamya, Büyük Suriye, Mısır ve Kuzey Afrika gibi Arap Yarımadası dışındaki bölgelerden çok çeşitli kültürleri geriye dönük olarak bünyesine katmışlardır. Arap milliyetçileri eskiden bir Arap halkı, bir Arap milletinden söz ederken diğerleri tarihsel nedenlerle çeşitli halkların Araplaştırıldıktan sonra Arap milletine katılması nedeniyle Arap halkları terimini çoğul olarak kullanmayı tercih etmişlerdir. Bu kültürel ve dilsel çeşitliliği kabul etmek, başlangıçta bazılarının varsaydığı gibi mutlaka ayrışmaya yol açmak zorunda değildir. Aksine çeşitlilik içinde birlik birbirimizin kişisel kimliğini tanımayı gerektirdiği için daha da güçlü ve birleştirici olabilir. Tabi Peygamber Efendimiz daha bir şey yapılmamış arkadaşlar. Takip edilmemiş, İslam takip edilmiş olsa sizin de bildiğiniz gibi kesinlikle İslamiyet'te zaten Arabı, Türk'ü, Kürdü yok. Zaten İslam ümmetinin bugün bir araya gelememesinin sebebi de ırkçılık, mezhepçilik, meşrepçilik ve yok olmalarının, birlik olamamalarının, güçlü, güçlü olamamaları sebepleri de bunlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar dinlediğiniz için.